Kıtır kıtır oluyor.
Vallahi süper.
Kıtır kıtır.
Maçke, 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 maçke. Aha, burada mı yapıyorsun lahmacunu? Nasıl, hamurundan memnun musun? İyi. Ama burası mutfak, çıkmanız gerekiyor.
Sabah içmeden mi?
Sen ne yaptın? Sen.
Elimle dalacağım içine.
Tabii ki.
<laughs>
Evet. Bakayım burada kimler var. Ne yapıyorsunuz? Süper. Salatamızı yapıyor. Bu uzun saçlı güzel kız. Sen neyi tercih ediyorsun? Sarımsak mı, sarımsak mı? Arkadaşlar merhaba. Umarım bulunduğunuz yerde keyiflisiniz ve her şey güzeldir, güzel geçiyordur. Benim sesimden şu an belki anlayanlarınız olacaktır. Böyle bir ufak üşütme geçirdim. Çünkü kilit asılan bir köprü var. Aşıklar köprüye gidiyorlar ve inanın ki belki binlerce, on binlerce neredeyse, çok mu abarttım, binlerce diyelim. Binlerce kilidin asılı olduğu sevgiyi, sevdayı anlatan, bir daha ayrılmayalım diye o kilitleri takmışlar. İşte tam da o köprünün üstünde ciddi bir soğuk yedim ve o da böyle sesimde ve boğazımda değişikliğe gitti. O yüzden kusura bakmayın eğer sesimde bir değişiklik duyarsanız, biraz rahatsızım o anlamda ama biz ısrarla Dilşah'la bu lahmacunu yapacağız. Dilşah'cığım çok güzelmiş, yazman da çok yakışmış sana canım.
Yapacağız.
Şimdi hamurunu sen yoğurmuşsun galiba, değil mi?
Hamuru yoğurdum, dedim hani mayalansın biraz.
Tamam, peki o zaman bakalım içini nasıl hazırlıyor, hamur ne durumda, bir göz atalım. Ha, sen bir de çorba yapmışsın. Süper görünüyor.
Çorba da yaptım.
Tam da benim rahatsızlığım için ideal bir çorba.
Evet.
Neler var içinde?
Tavuk göğsü var. Şehriye var.
Oo, buna limon.
Mantı var.
Öyle mi?
Evet. Küçük küçük mantı, Kayseri mantısı vardı. İçine kattım.
Süper.
Ya.
Çok iyi. O zaman buna limon sıkıp içeceğiz. Ben biraz daha iyileşeceğim bu durumda.
Aynen.
Hamuruna bakalım ne durumda. Maşallah bayağı da hamur yoğurmuşsun. Çünkü akşam misafirimiz çok.
İki.
2,5 kilo un mu var?
Evet.
He, tamam. Sadece suyla mı?
Su, tuz, maya. Toz maya kullandım.
Toz maya bir paket mi? Ne kadar?
Bir paket kullandım.
Bir paket.
Evet.
Peki arkadaşlar.
Yani mayasız da olur, daha güzel olur ama ben maya katıyorum hamuruma.
Peki mayasız da olur diyor sevgili Dilşah ama Dilşah bugün maya katmış. 2,5 kilo undan su ve bir paket toz mayayla yoğurmuş arkadaşlar. Bu hamuru bekliyor, hamur dinleniyor şu anda ama çorba hazır olmuş. Peki gelelim lahmacunun içine. Kıymayı görüyorum ben. Ne kadar kıyma var burada?
2 kilo var, 2 kiloya yakın.
Şimdi burada neler var? Bir kere kapya.
Kapya biberi var, kırmızı biber, yeşil biber, kırmızı soğan var.
Evet. Harika.
Robottan geçireceğim. Kıymanın içine katacağım.
Burada da domatesler ve maydanoz var.
Ve maydanoz. Burada da baharatlar var.
Burada.
İstediğiniz kadar yani baharat kullanabilirsiniz.
Evet. Her türlü baharat ne arzu ediyorsanız.
Aynen.
Sen bunları diyorsun ki şunları bakın malzemeler burada. Hepsini bu robottan geçireceksin.
Geçireceğim.
Harika çekimler yaptık Almanya'ya geldiğimizden beri. Evet, bütün soğanları şimdi ve biberleri burada rondodan geçirecek. Maydanoz olmazsa olmazlardan. Eğer peki rondosu yoksa bunu yapmak isteyenlerin, ki daha önce benim lahmacun videom var, onu da izleyebilirler. Kendim yapmıştım. Sen rondosu olmayanlar için, bu sistemi olmayanlar için de söyleyebilirsin.
Tahta üzerine doğru daha iyi olur. Güzel küçük küçük. Ama bu biraz yani hepsini bir arada alıyor için rahatlık iyi olur.
Diyorsun ki.
Ben çok mesela su gibi yapmıyorum.
Öyle mi? Böyle mi bırakıyorsun?
Böyle daha güzel olur lahmacun içinde.
Tamam. Evet, soğanı fazla küçültmedi. Yok dedi, su gibi olsun istemiyorum dedi. Evet, bakın ayarı bu. Siz de elinizle doğrarken işte bu ayarlarda yapın arkadaşlar. Evet, mis gibi de koktu vallahi. Şimdi biberlere geçiyoruz.
Maydanoz da katayım içine.
Beraber diyorsun.
Daha güzel olsun.
Haydi bakalım. Maşallah bol bir iç olacak ama 2,5 kiloluk undan bir hamurumuz da var. Dolayısıyla güzel bol içli bir lahmacun yapacağız.
Bol zebzeli güzel oluyor.
Evet.
Farkındayım artık, kusura bakmayın ama bu güzel lahmacunun nasıl yapıldığını da çekmeden gitmek olmazdı Almanya'dan. Artık beni idare edin sesimi. Gerçi keyfimiz yerinde. Her ne kadar benim sesim kötü de olsa geldiğimden beri sağ olsun Dilşah'ın sayesinde ve ailesinin sayesinde günlerimiz çok güzel geçiyor. Yine Dilşah bana gelecek, ben ona geleceğim. Çünkü biz birbirimizi çok seviyoruz. Çok güzel bir insan. Benim kardeşim, Deniz gibi hiç farkı yok. Ve beni kırmadı. Bu kadar yorgunluğun arasında bu lahmacunu da benim ricam üzerine sizlerle paylaşıyor. Çok teşekkür ediyorum kendisine yine.
Ben de teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum. İyi ki geldin.
Sağ ol canım benim. Beraber dur bakalım, bir niyetimiz de Urfa'ya gitmek. Şanlıurfa'ya, Göbekli Tepe'ye, Mayıs ayı gibi. Orada da inşallah sen, ben, Deniz, annem birlikte olacağız.
İnşallah.
Böyle bir niyetimiz var arkadaşlar. Onları da çekip sizlerle paylaşacağım. Göbekli Tepe, Nemrut Dağı böyle bir gezimiz olacak. Dilşahçığım da yine benimle birlikte olacak arkadaşlar. Evet, şu anda sarımsaklarımızı ya da sarımsaklarımızı, her ikisini söyleyen de var. Sen neyi tercih ediyorsun? Sarımsak mı, sarımsak mı?
Sarımsak.
Sarımsak diyorsun.
Sarımsak diyorum.
Peki sarımsak diyenler de var. Doğrusu da sarımsakmış, biliyor musun? Sonra Dil Kurumu'nun sayfasına baktık. Sarımsak diyorlarmış. Doğrusu sarımsakmış. Ama ben bazen sarımsak, bazen sarımsak.
Sarımsak.
Karşımdaki anlıyorsa sorun yok.
<laughs>
<laughs>
İyi olur kabuklarla koysak ya daha sağlıklıymış.
Gerçekten. Bunu bilmiyordum. Evet, hemen burada biraz önce biberler, soğanlar, maydanoz hepsi yapıldı, kondu. Sarımsak ya da sarımsak domatesimiz yapılıyor arkadaşlar.
Ay.
Sen ne yaptın? Sen o zaman hadi bakalım. Sana <laughs> zahmet olacak ama boşalt.
Zahmet.
Şu aleti, evet, şunu koymadan domatesleri koyduk.
Unuttuk.
Hadi o zaman. Bu da tamamdır. Süper. Maşallah bayağı iç oldu. Haydi bakalım.
Biraz tatlı toz biber koyalım.
Tabii baharatın ölçeğini kendiniz belirleyeceksiniz. Ne kadar koyuyorsunuz?
Ben böyle göz kararı koyuyorum.
Tabii biz kendi keyfimize göre koyuyoruz. Damak tadımıza göre. Sevmediğiniz bir baharat varsa bizim koyduklarımızın içinden onları koymayabilirsiniz. Veya kendi sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu size kalmış. Ne kadar acı olacak, olmayacak yine sizin bileceğiniz bir durum.
Ama tabii ki lahmacunu lahmacun yapan şeylerden biri de baharatlarıdır. Dilşah da benim gibi bol kepçe.
Ben bol kullanıyorum. Baharat.
Bu neydi en son koydun?
Nane.
Ha, nane koydum, toz nane. Peki.
Biraz daha.
Ha, evet, en güzel yeri işte. Zeytinyağlığında çok güzelmiş. Süper.
Bu kadar yeterli çünkü yağlı kıymam da var.
Değil mi?
İçine katmışım.
Birbirini dengeler.
Evet.
Şuradaki ot nedir? O reyhan mı o nedir? Bazilik mi?
Bazilik.
Camın önünde baziliği var. O da güzel tutmuş vallahi. Kullanıyorsun değil mi ara sıra?
Kullanıyorum.
Şimdi domates salçam var.
Biber salçası kattım bir kaşık.
Öyle mi?
Aha, biber salçası.
Bir kaşık biber salçası. Şimdi domates salçası koyacak. Yani gördüğünüz üzere çok zengin bir içten bahsediyoruz.
Şimdi ben elimle dalacağım içine.
Tabii ki, tabii ki.
<laughs> Bu olmasa lahmacun güzel olmaz.
Olmaz diyorsun. O beyaz beyazlar yağ.
Evet. Tuz koymadık.
Öyle mi? O zaman tuz.
Ben tuzu hep unutuyorum işte. Bu kadar yeter. Bu biraz dinlenecek, güzelecek.
Tamam. Bu arada hamurumuz da zaten orada hazır hale geliyor. Dinleniyor. Haydi bakalım. Birazdan başlayacağız. Evet. Bakayım burada kimler var. Ne yapıyorsunuz?
Başladık. Lahmacun yapıyoruz.
Evet. Sen burada salata yapıyorsun hayatım.
Salata yapıyorum.
Peki. Başladın mı?
Başladım.
Aha. Burada mı yapıyorsun lahmacunu?
Burada yapıyorum.
Vallahi güzel görünüyor.
Bu biraz kalın geldi ama ilkleri biraz kalın malın geliyor.
Öyle mi? Çok.
<laughs>
Yok vallahi çok güzel görünüyor. İşte kalın falan da değil. Kalın nereden çıkardın?
Şişeye de koyalım.
Ha, öyle mi? Bu da böyle mi? Haydi bakalım. Nasıl, hamurundan memnun musun? İyi tutmuş mu?
Hamuru çok güzel gelmiş.
İyi.
Ben uzun yapıyorum. Yuvarlak yapmıyorum.
Genelde mutfağının bu köşesinde mi yaparsın hep lahmacunu?
Hep burası.
He.
Lahmacun yerim bura.
Peki. Mutfaklarda böyle bir alan kesinlikle kadınların işini kolaylaştırıyor. Ya da mutfağı kullanmak isteyenlerin diyorsun.
Biraz daha büyük olsaydı daha güzel, rahat olurdu.
Değil mi?
Evet.
Evet. Neyse buna da şükür.
Ama mutfak bu kadar.
Evet. Arkadaşlar gözünüz korkmasın. Gerçekten bu tarifi, Dilşah'ın tarifini videoyu izleyerek lütfen siz de yapmaya denemeye çalışın. Hiç zor değil. Ne diyorsun? Yapsınlar mı Dilşah'cığım?
Çok rahat yapsınlar, denesinler.
Değil mi?
Aynen.
Bir olmaz, iki olmaz ama üçüncü de tam olur.
Tam olur.
Süper. Bu arada buradaki ne durumda? Daha pişiyor mu? Evet. Ama şahane görünüyor. Burada da çok güzel bir salata.
Bir sileksimiz daha var ama yerimiz yok. Koyacak.
Ben yeşil soğan çok seviyorum.
Onu da koyacağım.
Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Etli yemekler yediğinizde mutlaka soğan yiyin. Soğanın özelliği yağın emilmesini önlüyormuş. Et yediğinizde, etli ağır yemekler yediğinizde mutlaka soğan yiyin arkadaşlar.
Sileks var ama bunu ben nereye koyayım işte, yer yok.
Hemen buradan ayarını yapıyorsun. Bu lahmacun için mi?
Bu sileks lahmacun için. Et de içinde kızarır. Tavuk. Bunun tavası da var.
Ama Sevgili arkadaşlar, evet hemen Dilşah arkamda lahmacunları yaparken burada da yeğenimiz salatamızı yapıyor. Bu uzun saçlı güzel kız güzel yeşil soğanları ayıkladı ve şahane bir salata yapıyor bize. Lahmacunun yanına ellerine sağlık canım. Gerçekten her şey ailecek yendiğinde, ailecek paylaşıldığında çok büyük kıymeti var, değeri var. Yoksa herkes evinde bir şeyler yapıp yiyebilir. İyi kötü, az çok ama aile olunca, birlikte yiyince daha bir tatlanıyor. Sanki daha da bir güzelleşiyor yediğiniz yemekler, sohbet eşliğinde. O yüzden kendimi aslında bu anlamda böyle geniş bir aileye sahip olduğum için de şanslı addediyorum. Çok keyifli bugün burada bu sevgili güzel insanlarla, canlarımla birlikte olduğum için. Afiyet olsun. Afiyet olsun size susamışlar çocuklar. Evet, bakalım. Hemen mutfağa geçiyorum yine. Ne oldu? Pişmiş mi?
Bozuldu bu. Fazla değil.
Ama bu pişmiş.
O pişti. Kıtır kıtır oluyor.
Vallahi süper.
Kıtır kıtır.
Oo, arkası da çok güzel pişmiş. Ellerine sağlık.
Biraz sumak.
Sumak ekliyorsun.
Nane.
Evet, bir yandan evin fındıkları,
Ich bin schneller.
bir yandan evin fındıkları
Ich bin schneller.
Sarya'nın köpeğiyle paylaşamıyorlar. Büyük bir çekişme var bu anlamda. Ama burası mutfak, çıkmanız gerekiyor. Sarya onları çıkar hemen. Hadi bakalım koşun Sarya ablanızın yanına. Hadi. Hadi bakayım fındıklar. Hadi git al. Git al Sarya abladan. Hadi bakalım koşun.
Mein Hund.
Ne yaptın hayatım? Evet, bir köpek, oyuncak köpek kavgası yaşanıyor içeride.
Yapıyorum devamını.
Son sürat.
Limon. Yemekleri koyun.
Şimdi pul biber attın, sumak attın, nane,
Nane, bir de limon girecek ve zeytinyağı.
bir de limon girecek. Şimdi limon bekliyoruz. Bunu bu lahmacunun içine koyacağız. Değil mi? Hı hı. Peki. Ellerine sağlık.
Teli koyayım üstüne. Ne?
Sen biraz önce teli ters mi koymuşsun?
Biraz önce teli ters koymuştum. Şimdi düzgün koydum.
Ha, şimdi düzgün koydun. Burası ne durumda?
Tel onun değil diye o küçüktür. Ona küçük geliyor.
Ha, o yüzden.
Bak bunun teli tamdır.
Aha, doğru, evet.
Çiş çıkartmıyorum. Ya. Onun teli kayboldu. Ona uygun bir tel bulamadım. Kıtır kıtır. Ben yapıyorum. Siz oturun yiyin. Masayı hazırlayın.
Hemen burada limonu üzerinde.
Ki
Benim çorba içtim kesin de.
sana doldurmuyorum.
Ben limon buldum, tamam yeterli.
Limon geldi.
Neyse aber nicht mehr da, ne?
Tabii yemekler yendi arkadaşlar. Şimdi artık temizlik yapılıyor. Mutfak bir düzene sokuluyor. Bir yandan da çay demleniyor.
Çayımızı demledik.
Evet. Vallahi demlenmiş, güzel olmuş. Kaynıyor şu anda suyu. Süper.
Seni yorduk bugün. Artık kusurumuza bakma.
Vallahi senin yüzün bembeyaz, benimki kıpkırmızı olmuş. <laughs>
Çünkü senin hafif bir alerjik cilt yapısı var zaten. Bir de içerisi sıcak olunca doğal olarak böyle oldu.
Bir sıcak.
Bir de güneş de vuruyordu biraz. Öyle oldu. Peki.
Yarısı yok, bunu yiyeceksin. Ben yeni hamur yaptım yine bir paket. Bir kilo daha yaptım.
Gerçekten hani nerede?
Ama öyle biliyor onu şey yapmıyorum.
Evet, Dilşah yeni hamur yapmış. Kalabalık olunca Dilşah yeni hamur yapmış arkadaşlar. Çünkü iç kalmış. Değil mi Dilşah'cığım? O yüzden yeniden hamur yaptım, bekleyecek.
3 kilo, 3 kilo buçuk hamur yaptım.
Valla 3,5 kilo bununla birlikte hamur yapmış oldu arkadaşlar.
3,5 bununla.
Bizler zaten çayımızı içiyoruz.
Bitti, evet.
Ellerine sağlık. Ne yapıyoruz? Sevgilerimizi gönderiyoruz.
Evet.
İyi ki varsınız, iyi ki bizimle birliktesiniz. Ben tekrar tekrar Dilşah'ıma teşekkür ediyorum. Onun evindeydik, onun misafiriydik. Harika videolar çektik. Bir tanesi de lahmacundu. Sizinle paylaşmak istedik. O zaman görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bay bay. Kim?
Benim çorba işim kesin de.
Sana dolduruyorum.
Ben limon buldum. Tamam, yeterli.
Limon geldi.
Deshalb habe ich mir da, ne?